VanGölüEkspresi Ankara ile Van Gölü kıyısındaki Bitlis'in Tatvan ilçesi arasında çalışan bir ana hat treni. Her iki yönde de haftada 2 gün seferler düzenleniyor. Van Gölü Ekspresi Ankara'dan salı ve pazar günleri, Tatvan'dansa salı ve perşembe günleri kalkıyor. Trende iki kişilik ve tek kişilik koltukların bulunduğu pulman vagonları, yatağa dönüştürülebilen koltuklarıyla 4 kişilik örtülü kuşetli vagonları, kendi içinde dolabı, lavabosu, masası olan 2 kişilik yataklı vagonları bulunuyor. Ayrıca trende içeceklerle atıştırmalıkların da bulunduğu yemekli vagon da mevcut. Van Gölü Ekspresi sadece Tatvan-Ankara arasında ulaşımı sağlamıyor. Anadolu'nun tarihi ve kültürel açıdan zengin şehirlerinden de geçiyor. Trenin güzergahı üzerinde Ahlat'ı, Van Gölü ve daha pek çok doğal ve tarihi güzellikleriyle Bitlis, muhteşem ovası ve Malazgirt'i ile Muş, tarih kokan Harput ve Palusu ile Elâzığ, her dönemin önemli şehri doğasıyla büyüleyen Malatya, Divriği Ulu Cami ve etkileyici tarihi ile Sivas, Erciyes'i eşsiz doğası ve muhteşem Selçuklu eserleriyle Kayseri, Cumhuriyet döneminin en önemli eserleriyle sadece Türkiye'nin değil, raylı sistemlerinde başkenti Ankara, Van Gölü Ekspresi'nin güzergahları arasında yer alıyor. Bizim Van Gölü Ekspresi ile yolculuğumuz Van Gölü kıyısındaki Tatvan'dan başlıyor.
Bitlis Tatvan'a geldik. Buradan trene binip Ankara'ya gidebilirsiniz ya da Ankara'dan buraya gelebilirsiniz. Haftada 2 defa bu yolculuğu yapma şansınız var. Bana sorarsanız mutlaka gelinmesi lazım buralara da. Van Gölü'nün tadını çıkarılması lazım. Aynı zamanda Van Ekspresi de buradan Tatvan'dan kalkıyor. Şimdi biz biniyoruz Ankara trenine. Hadi. Tatvan'dan çıktığımız yolculukta Muş'a gidiyoruz ilk önce. Muş'a giderken de inanılmaz bir Muş ovası var. Çok büyük, çok güzel, çok geniş, izlemesi çok keyifli. Bunların hepsine birebir şahit oluyorsunuz ama trenin oldukça samimi olması. Burada mesela biri yapmış memleketinde bir börek açıyor kendi önünde ve dönüyor etrafına bakıyor. Hemen size de bir börek getiriyor. Biri limonata yapmış evde. Hemen bardak buluyorlar, bardak ikram ediyorlar. Bunlara da şahit olduk. Bunlar da çok güzel şeyler. Trenle yolculuk yaptığınızda dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da bence eğer 10 saat gibi sürelerde yolculuk yapacaksanız terlik getirmenizde fayda var. İkincisi belki bir eşofman altı gibi, eşofman gibi bir şey olabilir. İçerisi çok güzel sıcaklığı. O yüzden de yedek tişört bile olabilir. O yüzden mutlaka yedek bir çanta yapıp gelmenizde trene fayda var. Uyuyacağınızı da planlayarak ona göre de belki küçük bir yastık da getirebilirsiniz. Ama yol boyunca Etkileyici şeyler var. Damların yanından geçiyorsunuz dağlarda, tepelerde. Ya çok keyifli, çok güzel.
Daha önce kızım binmişti, çok zevkli, güzel olduğunu anlatmıştı. O yüzden biz de deneyelim dedik. Manzara, tren içinde rahat gezip dolaşıyorsun. Otobüs gibi sıkıcı değil yani.
Ekonomi olarak nasıl?
Ekonomi olarak biz kompartman tuttuk. Çok güzel, iki kişilik. Rahat, yiyeceğimiz yanımızda, çayımız <laughs> yanımızda. Çok.
Eksik kalsa bile yemek vagonun var zaten.
Tabii tabii, oradan temin edebiliriz.
Onun da güzelliği var.
Evet, evet.
Daha önce kullandın mı abi treni sen?
Hayır, en son 15 sene önce bir Ankara-İstanbul arası gitmiştim.
O kadar.
Ondan sonra ilk defa biniyorum.
Yani bu manzara için bu seyahat yapılır ya.
Çok güzel, evet.
Değil mi?
Tabii. Doğu Ekspresi, bir de Van Gölü Ekspresi. Bu ikisine binip bu manzarayı, güzellikleri görmek lazım.
Şart.
Evet, evet, evet.
Bir daha gelir misin abi?
Nasip olursa bundan sonra hep böyle geleceğim. Bir evimiz Antalya'da, bir evimiz Van'da. Kızım Eskişehir'de. Hep böyle seyahat etmeyi düşünüyorum. Ankara'ya, Eskişehir'e, oradan Antalya'ya inşallah.
Peki abi, teşekkür ederiz abi.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın abi.
Sağ olun.
Gece yolculuğu yapacağız bu trende. O yüzden de hazırlıklarımızı yaptık. Tabii ki de Devlet Demiryolları sizlere temizlenmiş yepyeni çarşaflar, pike ve yastık kılıfları veriyor. Eğer yataklı vagonu alırsanız. O yüzden de biz de şimdi kıyafetlerimizi aldık. Açıkçası biraz da dinlenme, günün yorgunluğunu atma vakti bizler için. Trende uyumanın keyfi inanın bana bambaşka. İyi geceler.